Evet arkadaşlar, bugün Cargo Simulator 2021'deyiz. Tırımız Renault'un tırıdır. Çok laf yapmadan tırımıza geçelim. Bismillah. Bu videoda fazla konuşmamam normal. Tırın sesiyle bırakabilirim sizi. Uzun bir aradan sonra yeni videomuz. Video atamadık o aralarda maalesef. Evet, 117, 119. Gördüğünüz arkada da 6 tane araba taşıyoruz. İhsaniye'den Ortaca'ya gideceğiz. 354 kilometre ama ben size fazla tutmayacağım. Bir 10-15 dakikalık video yapalım. En fazla 15. Evet arkadaşlar. Böyle arkası da böyle. Bir tane de arkada koltuk var. Bu taraf gözükmüyor. Bir de dış kameradan süreyim. Bu kameradan süreyim. Bu kameradan çok ses geliyor. Yanlışlıkla şöyle geçtim. Kendi şeridime geçeyim.
Düz devam.
Evet. Belki birazdan makaslar başlayabilir. Dayıcım ilerleyin be. Durmayın. İlerleyin dedik, onlar ilerliyor, biz ilerlemiyoruz.
Düz devam.
Bak ya. Görmüyor musun koca tır var. Bak ya. Bakın maviliğe ya.
Yaptın adam be. Bir turdan çıkalım bakalım buraya. Ne yapıyorsun sen mavili? Ne yapıyorsun ha, ne yapıyorsun? Neyse boşver, tartışmayalım, geçelim. Buraya koskoca araba geçemiyoruz. Geçtik. Kırmızı mı yanıyor? Kırmızı yanıyor. Artık biz ışık geçti, ne yapacağız? Neyse biz geçelim. Ceza yedik. Hadi geçmişiz.
Sağa dönün.
Sağa dönelim. Abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi de unutmayınız. Ve videoları beğenmeyi de. Videolardan hızlı haberdar olmak için bildirimleri açınız. Attığımız videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bakalım makaslı kara var mı? Var mı? Var mı? Var. İki tane makas ard arda. Ya. Evet. Aracımız 15 ton ağırlığında. Oyunu yüklemenizi tercih ederim yani. Bence güzel. Tırla ilgilenenler. İsmi Cargo Simulator 2021 yazın çıkıyor. Bir de bu oyunun Cargo Simulator 2019'u var. Ama ben 2021'i öneririm. Eğer bu Cargo Simulator serisine devam etmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtiniz.
Tır yine basmıyor. Basıyor. Hızlanıyor. İç kameradan çizeyim ben böyle çarpacak gibiyim.
Düz devam edin.
Niye gitmiyor? Hadi be dayı ya, yandaki de gözükmüyor zaten. Ben de aynaya bakacağım diye vuruyorum millete. Vurma.
Düz devam edin.
Olmadı. Tırımızın içi böyle kabin. Bu oyuna cam açma özellikleri gelirse daha iyi olur. Oyun yapımcısı bu videoyu izlerse. Lakin şu an zor. Üst yanlış ışık. Üst dolaplar da şöyle. Geçtik. Geçemedik. Ceza yedik.
Bu oyun çevrim içi de oynanır.
Düz devam edin.
Çevrim içi oyun için oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla falan, kuzeninizle. Ama bu ne ya, yine çizdik. 119. Jet'e kalktık. Öndekilere yetişemiyoruz. Öndekiler hızlı. Yetiştik. Şu beyazlıyı da geçelim.
İkinci çıkıştan rampaya girin.
Bismillah. Hadi yokuşu. Oh aman. Bu arabayla bu dönüşlerden hızlı geçmeyin diyorsa benim gibi çarparsınız. Hadi otobüs. Haydi tır hızlan. Beni yolda bırakma.
Düz devam edin.
Biz videomuzu şuraya girelim ve sonlandıralım. Şöyle park edelim. Sonra geri döner rotayı bırakalım. Bizim tıra.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayınız. Sıradaki videomuz beğeniler çok olursa yarın falan gelebilir belki de. Hadi arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz sayesinde büyüyeceğiz. Hadi iyi günler size.